Aktüel reyonundan herkese merhabalar. 14 Ocak Perşembe A101 Aldın Aldın kataloğunu inceliyoruz. Hemen başlayalım. İlk ürünümüz Toshiba marka LED TV. Toshiba 49 inç Ultra HD 4K Android Smart TV özelliğine sahip LED TV. Fiyatı 4000 TL. Toshiba ürünlerini Vestel garantisi altında satıyor ülkemizde ve 3 yıl Vestel garantisi var. Ücretsiz montaj hizmeti sunuyor ve YouTube, Netflix, Amazon Prime gibi uygulamalar kullanılabiliyor. Fiyatı 4000 TL. Bir başka Toshiba LED TV ile devam ediyoruz. 43 inç Full HD Smart LED TV yine Vestel garantisi altında. Yine bazı akıllı özellikleri var. YouTube, Netflix gibi. Satış fiyatı ise 2900 TL. Amazon'un akıllı saatiyle devam ediyoruz. Verge A1811 GPS'li konuşma özellikli akıllı saat. 599 TL satış fiyatı var. Özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak 1.2 GHz'lik işlemciye sahipmiş, 4 GB dahili hafızası var. 1.3 inç AMOLED ekrana sahipmiş, 390 mAh bataryaya sahip, yani uzun sürelerce şarj edilmeden kullanılabilir. Satış fiyatı 600 TL. Elektronik ürünlerle devam ediyoruz. Reeder marka cep telefonu Reeder P13 Blue modeli. 1300 TL satış fiyatı var. Özelliklerinden bahsedecek olursak 6.1 inç HD çözünürlükte ekran, 3 GB RAM, 16 GB dahili hafıza, 5 megapiksel ön kamera ve 8 megapiksel arka ana kameraya sahipmiş. Satış fiyatı 1300 TL. SEG marka turbo fırın. SEG STF65 turbo fırın satış fiyatı 1300 TL. Hem fırını hem ocağı ile beraber geliyor ve fırını A sınıfı enerji klasmanına sahip zannediyorum. Onu tam belirtmemişler. Ocak söndüğü zaman otomatik olarak emniyet sistemi gazı kesiyormuş. Satış fiyatı 1300 TL. Yine SEG markasının bu sefer bulaşık makinesi satış fiyatı 1900 TL. Özelliklerine bakacak olursak 30 dakika hızlı yıkama özelliği varmış. Eko, süper, hijyen, yoğun gibi yıkama programlarına sahip. Satış fiyatı 1900 TL. Tefal Easy Gliss buharlı ütü 2400 Watt ısıtma gücüne sahip. Satış fiyatı 400 TL. El marka saç kurutma makinesi 2200 Watt ısıtma ve fan gücüne sahipmiş. Satış fiyatı 80 TL. Aprilla AHS 2023 saç maşası satış fiyatı 70 TL. Yine Aprilla marka yüz temizleme ve masaj aleti 35 TL. Felix marka baskül FL598 Smart'a yağ ve su ölçebildiğini iddia ediyor. Satış fiyatı 90 TL. Aprilla marka kulak ve burun kılı kesme makinesi 15 TL. Yine Aprilla marka kablosuz erkek bakım cihazı 70 TL. Kiwi marka şarjlı su pompası 40 TL. Flavel marka Türk kahvesi makinesi 200 TL. Xiaomi Mi Band 3 akıllı bileklik 90 TL. Mercusys marka kablosuz ağ genişletici Access Point olarak da biliniyor.
90 TL. 128 GB GoSmart marka USB bellek 60 TL. GoSmart marka USB kablo 10 TL. Pirana marka Bluetooth kulaklık 40 TL. Pirana marka tripod telefon tutucu 13 TL. Pirana marka kablolu klavye mouse seti 40 TL. 155'e 215 ölçülerinde tek kişilik yorgan 53 TL. 150'ye 200 santim ölçülerinde karakter lisanslı battaniye 55 TL. 100'e 120 ölçülerinde karakter lisanslı bebek battaniyesi 22 TL. Nero marka mermer görünümlü yanmaz yapışmaz bidi ürünler. 18 santim çapında sahan, 22 santim çapında krep tavası, 20 santim çapında düz tava ve 16 santim çapında sos tavası. Hepsi 22 TL 50 kuruş. Sinbo profesyonel narenciye sıkacağı 100 TL. Yalnız profesyonel sıkacaklar komple dökme demirden imal edilir. Ben burada bazı plastik bileşenler görüyorum. Alırken dikkat etmekte fayda var. 29 santim çapında servis tabağı, siyah ve beyaz renkleri var. 16 TL. 25 santim çapında servis tabağı 11,5 TL. 21 santim çapında servis tabağı 10,5 TL. 17 santim çapında servis tabağı 8,5 TL. 26 santim çapında Keramika marka servis tabağı 11,5 TL. Paşabahçe Ahenk çay seti 12 parçadan oluşuyor 27,5 TL. 12,5 santim çapında seramik kaseler 5 TL. Kiwi marka dijital mutfak tartısı 40 TL. Yüksek hassasiyetli sensörü olduğu belirtilmiş fakat hassasiyet derecesi hakkında bilgi verilmemiş. 3,5 litre emaye yoğurt tenceresi 40 TL. Ahşap bank havluluk 10 TL. Plastik ürünler hepsi 8 TL. Yumurta saklama kabı 15'li, salata kasesi 2,8 litre hacme sahip, bulaşık süzmatiği ve 3 litre benekli kase, bu ürünlerin hepsi 8 TL. Çeşitli ölçülerde saklama kapları 5 TL, 3,6 litre hacme sahip saklama kabı 10 TL, Rubens marka şemsiyeler 35 TL, çocuklar için sesli eğitici lazımlık 90 TL, 24 parça lisanslı puzzle 20 TL, çocuklar için slime hazırlama seti 20 TL, yine çocuklar için kinetik kum seti 20 TL, Sabahattin Ali kitapları her birisi 4 TL, çocuklar için eğitici dostluk hikayeleri kitapları 3 TL, çeşit çeşit ev ve banyo aksesuarları 10 TL, Prima çocuk bezi çeşitleri 90 TL, 25 metre ağda bezi 10 TL, Agis marka kartuş ağda 100 ml 6 TL, 24'lü Agis marka sirli 100 ağda bantı 7 TL, 60'lı gıda takviyesi kapsülleri 15 TL, bir başka marka yine 60 tabletli gıda takviyeleri 11 TL, 150 gram Hindistan cevizi yağı 20 TL, 400 gram Gürsoy marka çifte kavrulmuş fındık 35 TL, Güney marka tam yağlı eritme peyniri 30 TL, 400 gram Torku krem peynir 12,5 TL, 650 gram Ülker Hobi kakaolu fındık krema 10 TL, 300 gram Sultan marka dana kangal sucuk 16 TL, 1 kilogram Keskinoğlu kadın budu piliç köfte 14 TL. 250 ml kutu Torku No 10 gazlı içecek 2,5 TL. 700 gram Torku petibör bisküvi pancar şekerinden imal edilmiş ve taze süt kullanılmış. Zaten petibör bisküvilerde taze süt kullanılıyor. 7 TL. 65 gram Torku bütün Antep fıstıklı çikolata 6 TL. 65 gram Torku fındıklı çikolata 4,5 TL. 65 gram Torku sütlü ve bitter çikolatalar 4 TL. 100 gram Torku tat krak krakerler 1,5 TL. Peynirli ve baharatlı çeşitleri mevcut. 64 gram Torku çubuk kraker 0,75 TL. 64 gram Torku çubuk kraker 75 kuruş. Torku Gala çikolata kaplamalı karamel dolgulu kek 1,25. Torku Favorimo ve Torku kremalı bisküvi her ikisi de dörtlü paketler haline satılıyor ve fiyatı 3,45. Bu tür içeriklerin devamının gelmesi ve bize destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.